Kanalımdan herkese merhabalar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine harika bir turşu tarifiyle geldim sizlere. Kışlık turşu kuracağız. Daha önce sizlere tabi biliyorsunuz birçok kışlık turşu tarifi verdim. Hepsi lezzetli, ağız tadıyla yenebilen, doğal, organik, anne usulü, hiçbir katkı maddesi olmadan hazırlanan bol probiyotikli turşu tarifleri verdim. Yine bunlardan bir tanesi olacak. Nasıl yapacağız? Neler koyacağız? Birçok sebze koyacağız. Şöyle karışık bir turşu yapacağız. Hepsinden koyacağız. Kelek koyacağız mesela. Acur koyacağız. Biber koyacağız. Lahana koyacağız. Patlıcan koyacağız. Hatta ve hatta erik bile koyacağız. Hadi hemen başlayalım ki bu güzel turşuyu siz de yapın. YouTube'da bir ilk olacak bu turşu tarifi. Turşu tarifimize geçmeden önce her zaman ne diyoruz? Tabii ki de kanalıma abone değilseniz abone oluyorsunuz. Aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Unutmuyorsunuz ki en güzel tariflerimden hemencecik haberdar olasın. Bu lezzetli, kütür kütür harika turşuyu hadi gelin hep birlikte yapalım. Evet, kabımızı hazırladık. Bakın acur. Şöyle acur koyuyoruz. Kelek var. Salatalık, yeşil biber. Bunlar acı, bol acılı yapacağım biraz. Canım öyle istedi. Şöyle biraz kırmızılı karıştıralım. Birkaç tane patlıcan, lahana koyalım. Şöyle erik de koyuyoruz. Dediğim gibi hiçbir yerde bu tarif yok. Şöyle biraz maydanoz. Koyacağımız malzemeleri buraya hazırladık. Şimdi bol suda yıkayalım ve turşumuzu hazırlamaya başlayalım. Şöyle büyük bir kazanın içine tüm malzemeleri koyuyoruz. Onun içine yıkayalım. Bol suda şimdi yıkayacağız. Birkaç su yıkayalım.
Şöyle bol suda yıkıyoruz. Şöyle. Evet, <clears throat> gördüğünüz gibi tüm malzemeleri güzelce yıkadım. Şimdi doğrama aşamasına geçiyoruz. Şu üstündeki kötü yapraklarını bir alalım. Böyle dururken böyle leke yapmış. Hemen lahananın yarısını koyacağım. Şöyle doğruyoruz. <coughs> Şöyle doğradık. Doğradıklarımızı şöyle kazanımızın içine atıyoruz. Evet, lahanayı koyduk. Şimdi biraz da havuç şöyle hemen tırtıklayalım. Şöyle şeylerini kesiyoruz. İster uzun uzun koyun, İsterseniz de halka halka kesin. Sonuçta her türlü olur. Şimdi onları da buraya koyalım.
Havuçları da doğradım. Hemen onları da ilave ediyoruz. Sıra geldi keleklerimize. Keleklerimizi doğramadan koyacağım. Şöyle bakın. iki, üç ve dört yerine şöyle delikler açıyoruz ve bütün olarak atacağız onları. İsterseniz doğrayabilirsiniz ama ben bütün koyacağım. Şöyle. Keleklerimizi de hazırladık. Onları da hemen şöyle atıyoruz. Sıra geldi acurlara. Acurlarımız şöyle bir kilo acur. Bunlar da salatanın benzeri. Salata cinsi. Şöyle onlardan da bakın, onları da hemen deleceğim. Doğramayacağım onları da. Şöyle hemen. Bu da salamura içine alsın diye yani arkadaşlar. Başka şey yok. Doğramayacağız. Kütür kütür olması için doğrama yapmıyoruz. Doğradığın zaman her zaman yumuşak salar kendini. Gerek yok. Yerken doğrayın. Acurları da hazırladık. Hemen onları da kabımızın içine atıyoruz. Şöyle. Onlar da hazır. Şimdi sıra geldi. Şöyle birkaç tane evde olan turşular, e, salatalıklarım var. Onları değerlendirmek amacıyla içine e, bırakacağım. Hop, kaçma. Onları da hemen deliyoruz. Aynı şekilde şöyle birer ikişer fark etmez. Çatalla delin, çubukla delin, neyle delerseniz delin. Bunlar da hazır. Tamam, bu kadar var. Onları da atıyoruz. Onları da atıyoruz. Sıra geldi eriklerimize. Değişiklik bu sefer. Bakın onlar da aynı şekilde. Yani bakın çatalla delin, bıçakla delin. Neyle delerseniz delin. Şöyle kırmızı kocaman eriklerimiz var. Onları da atacağım. Değişik bir turşu tarifi veriyorum bugün. Şöyle de erik atacağız.
Bakın şu güzelliği görüyorsunuz mu? Hemen iki delik, fazla değil arkadaşlar. Yani bunu da salamurayı içine alması için onları da atıyoruz. Erikleri de attık. Şimdi biraz biberim var. Şöyle. Bunlar acı biber. Biraz acılı yapacağım. Şöyle onları da alalım. İşte onları da aynı şekilde böyle delerseniz hop yeterli. Hemen onları, onları da ilave ettik kabımızın içine. Şimdi sıra geldi patlıcanlara. Birkaç tane de patlıcan koyacağım. Hemen patlıcanları da şöyle kesiyorum. Sap kısımlarını. Daha istediğiniz malzeme varsa ilave edebilirsiniz. Şöyle bakın, hiç kabuklarını soymadan hemen onları da dilimliyorum. Şöyle küçültelim. Bunlar normal. Bunlara gerek yok. Tamamdır. Hemen kabımızın içine onları da atıyoruz. Tamamdır. Malzemelerimi hazırladım, doğradım. Turşuluk malzemelerim hazırlandı. Şimdi kurma aşamasına geçelim. Başlayalım. Şimdi tüm malzemeleri buraya koymuştuk. Tuzumuz burada. Tuzumu özellikle göstermek istiyorum. Daha sonra ince tuz falan kullandınız demeyin. Bakın bu salamura tuzu, salça tuzu, tuz, salça, turşu ve peynir tuzudur bu. Çekilmiş kaya tuzudur. Burada hata yapmayalım. Bu çekilmiş hali. İsterseniz iri tanesini de kullanabilirsiniz. Hemen şimdi bu malzemelerimize şöyle bakın. Bir kaşık tuz atıyorum. Bir daha atalım ve iki kaşık tuzu attım. Attığımız malzemeleri şöyle bir karıştırıyoruz. Bir karıştıralım önce. İki kaşık tuz attık arkadaşlar. Bakın. Tüm malzemeler de birbirine karışsın. Bidonumuzu getirdik ve hazırladığımız şu karışımlı malzemeyi bidonumuza atıyoruz. Karışık bir şekilde dolduracağız.
Hepsinden iki tane havucundan şöyle biraz havuç, patlıcan, lahana hepsinden koyacağız. Biberlerimizden şöyle limon da koyalım. Şöyle iki tane de limonum var. Hemen onları da iri iri bakın atacağım. Şöyle hemen yan taraflarına limon dilimlerini de koyuyoruz. Şöyle boş yerlere ve devam ediyoruz. Bu arada sarımsaklarımız da var tabii ki de. Sarımsaklarımız hazır. Onlardan da şöyle atalım yanlara. Onları unutmayalım. Tekrar devam edelim. on kiloluk bir bidonu dolduruyorum arkadaşlar. İsterseniz daha az yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Dolduralım. Arada sarımsak atıyoruz. Şöyle aralıkları biberlerinden. Bir limon daha koyacağım. Şöyle bir limon daha hemen parçalayalım. İri iri, fazla incelemiyorum. Bakın şöyle üst taraflara biraz daha hemen koyuyoruz. Eriklerinden borcuna koyuyoruz.
Gördüğünüz gibi doğradığımız tüm malzemeler tamam, iyi geldi. Gördünüz mü? Ölçülü elimize, ölçülü. Birebir. Kalan son lahanaları da bırakalım. Tamamdır. Evet. Şu kalan sarımsaklarımız var. Onları da atalım. Şöyle onları da üzerine atalım. Kalmasın. Evet. Turşumuzu bakın doldurdum bidonumu. Tamam, tüm malzemeler tamam, iyi geldi. Şöyle on kilo bir bidona turşumu hazırladım. Şimdi sıra geldi tuzunu ve şekerini vermeye. Şimdi bu on kiloluk bir bidon, hemen şek-, tuzunu veriyoruz. iki kaşığını koymuştuk. Geriye kaldı sekiz kaşık. Şöyle sekiz kaşığını da ilave ediyorum. Turşuluk tuzumuzdan unutmayalım. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz kaşık. Bakın bunu unutmayalım. Bu turşuluk tuzdur. Hata olmasın. Her zaman söylüyoruz. Salamura tuzu, salça, turşu, peynir tuzudur diye yazar üstlerinde. Çekilmiş kaya tuzudur bu. Tuzunu da ilave ettik. Sıra geldi şekerine. Şekerin, şeker olmazsa olmazdır turşularda. bir, iki, üç, dört ve beş. Şekeri yarım ölçü koydum. Tuzun yarısı kadar, yani beş kaşık. Tuzu on kaşık koyduk. Şöyle onu da yapalım. Bu da hazır. Evet, gördüğünüz gibi şu anda turşumuzu hazırladık. Sıra geldi sirkesini vermeye.
Tuzunu, şekerini, limonunu, tüm malzemeleri, sarımsağını ilave ettik. Şimdi sıra geldi sirkesini koymaya. Sirkemizi hazırladık. Şöyle gösterelim. Yeni aldık. Sıfır. Hemen bundan sirkemizi de koyalım. Hemen sirkemizi dökmeye başlıyoruz. on kiloluk bir bidon kullanıyoruz. Tabi standart ölçülerimiz on kiloluk bidona on bardak sirke dökeceğiz. Unutmayalım. bir, iki, üç, beş, gördüğünüz gibi dokuz ve on. on bardak sirkemizi döktük. Bakın sirkemiz burada, üzerini tamamen suyla dolduracağız. Şöyle suyumuzu alıyoruz ve suyumuzu aldığı kadar, dolana kadar döküyoruz. Tamamen doldu. Şöyle tamamen doldurduk. Turşumuzun en üzerine de biraz maydanoz koyuyoruz. Burada benim maydanozlarım var. Hemen onları şöyle katlayıp bükleyip ön üst kısma bastırıyoruz. Bu şekilde malzemelerimiz suyun üzerine çıkmayacaktır ve kararma da yapmayacaktır. Şöyle onu da koyalım bastırarak. Evet. Sıra geldi kapağını kapatmaya. Hemen kapağımızı kapatıyoruz. Patlatmadan. Şöyle güzel sıkalım ki kaçırma yapmasın. Hava almasın. Evet, güzelce sıktık. Hava almayacak şekilde şimdi şöyle bir yuvarlayalım. E, sirke ve su birbirine karışsın. Şöyle tüm malzemeler, tuz erisin, sirkeyi ve suyu birbirine karışsın.
Şu şekilde tamamen karıştırıyoruz. Turşumuz hazır oldu. Şöyle gösterelim. Tüm malzemeler içinde harika bir turşu hazırladık. İstediğiniz zamana kadar kış için bu turşuyu saklayabilirsiniz. Evet, kışlık on kiloluk turşuyu kurduk, hazırladık. Gördüğünüz gibi mis gibi de oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de bu tarifi yaparsınız ve şimdi karanlık bir yere koyacağız turşumuzu. Kışa kadar orada bekleyecek. Kışın çıkaracağız ve tüketeceğiz. Afiyetle yiyeceğiz. Hastalıklara da yakalanmayacağız. Videomu burada bitirirken ne diyoruz? Her zaman olduğu gibi kanalıma abone değilseniz abone oluyorsunuz. Aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Unutmuyorsunuz ki en güzel tariflerimden hemencecik haberdar olasınız. Ayrıca kanalımızın katıl butonu da aktiftir. Oradan da kanalımıza katılabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hadi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.